Selam herkese. Bugün hazırlandım, boş günüm ve dövme yaptırmaya gideceğim. Ve hayatımda ilk defa dövme yaptıracağım. O yüzden biraz heyecanlıyım. Hani böyle canım acıyacak mı, acımayacak mı bilmiyorum. İki tane dövme yaptırmaya karar verdim. Böyle minimal bir şey istiyorum. Bir tanesi kolumun arkasına işte oğlumun doğum tarihini yazdırmak istiyorum. Çünkü aynı yerde onun kolunda da benim doğum tarihim yazıyor. Böyle bir meşleme olsun istedim. Bir de işte şuraya bileğime yaptırmak istiyorum. Ona birkaç tane var. Henüz karar vermedim. Gittiğimde de bir böyle beyin fırtınası yapacağız. Orada bir karar verelim beraber istiyorum. Ama böyle bugünü sizinle paylaşmak istedim. Bu heyecanımı. Bakalım nasıl geçecek, ben de gerçekten merak ediyorum. Bunun için şöyle bir kombin yapmak istedim. Bugün çünkü hava gerçekten çok soğuk. Böyle yün bir kazak giydim. Altında da işte bir denim pantolon, işte çoraplarım. Görmüyorsunuz tabii. Ve şöyle de terliklerim var. Terlik giymek istedim. Kışlık bir terlik. Öyle üzerime de şöyle kalın bir mont alacağım. Çünkü gerçekten bugün tam bir kış İstanbul'da. Böyle. İşte bugünü böyle sizlerle bir paylaşmak istedim heyecanımı. Bakalım, ben de merak ediyorum nasıl geçecek, nasıl bir gün olacak benim için. Bugünü böyle çekmeye devam edeceğim. Sizinle paylaşacağım. Görüşürüz o zaman, ben çıkıyorum. Bay bay. Evet, şu an Kadıköy'e geldik. İnanılmaz bir trafik vardı. Kadıköy'de çünkü gideceğimiz dövmeci. Şimdi bir 10 dakika sonra orada olacağız. Yürüyoruz bakalım. Heyecanlıyım. Neler olacak? Canım acıyacak mı? Çok merak ediyorum. Böyle sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bu arada gerçekten havada güneş var ama biraz rüzgarlı. O yüzden biraz soğuk şu anda. Evet, şu an meşhur Kadıköy'de Boğa heykelinin oradayım. Evet, şu an geldim ve bekliyorum. Birazdan alacaklar. Böyle tatlı da bir yer. Şöyle göstereyim size. Bakalım, ama gerçekten çok heyecanlıyım. İki tane dövme seçtim. Biri zaten dediğim gibi tarih yazacak. Birinde de böyle güzel bir şey var, resim gibi bir şey var. Ama en son bittiğinde göstereceğim.
Evet, böyle serbest bırakalım.
Aynen.
Anne çok acıyacak yani.
Ege, beni korkutma.
Ege dün iyi savaştı ya.
Ben dün ne acılar çektim burada.
Evet. Hemen mırın kırın yapmadı. Hemen böyle ağlamadı.
Abi ben son 5. saatte başladım yani.
Evet.
Orada da dayanamadım.
O da çok normal. Ben 3-4 saat dedim, 5 saatte yaptım. <laughs>
Artık herhalde uyudun, uyandın, film izledin.
Bayağı her şey.
Biraz tamam kalsın.
Evet, onun altına herhalde gelecek.
Bir böyle bükelim, tamam. Hı hı, şu an sorun.
Aynen.
Şimdi indirebilirsin elini.
Take video böyle. Take video he putting.
Böyle
Aa, çok iyi.
Bak böyle.
Aa, güzel. Tam da büyüklüğü falan çok güzel bence.
Hı hı, çok daha kibar oldu.
Evet, tatlı durdu.
Size good.
Aa, evet.
Yeah.
Güzel. Çok güzel. Çok merak ediyorum.
Tatlı bir yer oldu.
Yeah, so cute.
Burada küçük kalırdı. Burada zaten anatomiye daha uygun.
Evet.
Evet.
Kolunu bir an indirelim.
Evet.
Harika olmuş.
So cute.
İyi, böyle de yukarı uçuyormuş gibi oluyor.
Evet. Bunun devamı herhalde gelecek diye şu an hissediyorum. Eğer çok acımazsa yaparken. <laughs>
Evet, çok acıtıyor ya.
Hani bunlar acımaz.
Evet.
Öyle mi? Tamam.
Bunlar ufak şeyler.
Minimallerden acıtıyor.
Şunları ben bunu düz
Büyüklerde.
<laughs> Büyüklerde bayağı dün çıkıyoruz abi kolu.
yapmak adına çok özür
Aynen. İyi ki seni dinledim, çok koyu yapmadı buraları.
Güzel oldu.
Takılarından göz korkmuyorum gerçekten.
Parlak parlak diyor. Bu ışıltılı hayatı biz seçtik diyor. Öyle oldu.
Çok güzel.
Bunu çok tatlı kestim. İşine yarar mı?
Yarar. Tutabilirsin beyefendi. Çok sağ olun.
Ben size
Bu kadarsa fena değilim sanki şu an.
Daha küçücük.
Yeah.
Ama seninki bu kadar acıyacak zaten.
Don't go hard. You're hurt because he doing this. Painting.
Biraz acıyor.
Where is he?
Yok yok, güzel güzel.
Ah, baby, these small lines don't go hurt.
Şu an hiç acıtmaz zaten küçük küçük.
Yeah, this don't hurt.
Çok güzel olacak ama bitince.
You know where go hurt the plan because he go directly. Ay, çok tatlı.
Şu an kalp kolay bence. Uçak biraz zor.
Evet, kalp bitti.
Bitti mi?
Hı.
Diyecek ki gurur duyuyorum seninle.
Acıyor muyum?
Yok, gayet dayanılacak gibi. Hani büyük olduğunu bilmiyorum ama şu an
Ah, my back because big, I hurt so much. I crying.
I want flower now. Big flower.
Flower hurt so. You never imagine your moment tattoo.
Furkan, video için böyle bir rahatsız edeceğim.
Okey.
Başımı fazla. Furkan yine bir silersin, dövmeyi göstereyim en son. Tamam, sen şimdi çizgini çek, ben birazdan başlayacağım.
Okey. Tamam.
You know why she good, no? You know I go.
We changed the hijab. Çok güzel oldu.
Bir de jel alalım hemen. Jel sürelim.
Teşekkür ederim.
Kızarıklığı azalsın.
Gidiyorum.
<laughs> Evet.
Aç parmağını.
You like it?
Look how he doing. You can do?
Bence ilkine göre daha az acıyor burada.
I can't.
Burası bilekti ya, daha çok acıdı sanki.
Kemiğe yakın yerler. 5 günlük bir süreç bir tane.
Evet. Bepantol, tato olur,
Yine aklına bir şey
Var evde.
derma olur.
takılırsa ara beni.
Yes. Everyone <laughs> knows.
Bugün kaçıncı dövmem? 10.
Evet.
minimalim.
Oha.
Gerçekten çok tatlı oldu.
Birinin ayağına yaptık 5-6 tane.
Çok sevdim.
Onu gördüm.
Keşke.
Ayağı mı? <laughs>